Hep böyle Amerikan kültür emperyalizminin etkileri görürsünüz. Bir furya bir başlar. Mesela sosyal medyada, dizilerde, skeçlerde, komedilerde herkes aynı anda erkek çocuklarına sataşır. Ay erkek çocuğu hayvan beslemek gibiymiş. Kızlar ne kadar da güzel evlat. Parka gittik. Köpek getiren gezdiren adamla benim oğlan adamın köpeğinden daha azgındı. Ha falan böyle. Erkek çocuk evde hayvan ya ha falan. Gerizekalı. Aptal herif. Bu tamamen kültür emperyalizmi. O furyada ezberleniyor. Sonra da tekrar ediliyor. O mesela işte bu da o makyaj da şey. Kadınları kapıdan makyajını bekliyoruz. Hala hazır olmadı mı? Ha! Erkeklerin hazırlanma süresi 3 saniye, kadınların hazırlanma süresi işte 59 saat. Ha! Aptallar sizi. Aptallar. Kadınla erkeğin hazırlanması ne kadar niye uzun sürüyor? Erkek nasıl çıkıyor evden biliyorsunuz değil mi? Hop langır dank diye çıktı. Yengem nasıl çıkacak? Çocuğun eşyaları var. Prizlerde bir şey takılı mı diye bakılacak. Su kapatılacak. Çanta var hazırlanacak. Islak mendil lazım. Yolda bir şey yiyecek o çocuk. Eli yüzü ıslak mendili koymak lazım oraya. Su koymak lazım. Sokakta oradan buradan su almamak lazım. Ama işte kadın hazırlanamıyor. Ha, bir tane vururum elinin ağzına sana. Kalk. Amerikan şakacısı aptal. Çıkar. Gerizekalı şuradan. Ne konuşuyorsun?